Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son dönemde altın yatırımcılarının yüzünü güldürmeye devam ediyor. Devletler de kişiler gibi altına yatırım yapmayı sürdürüyor. Dünya Altın Konseyi en fazla altına sahip olan ülkeleri açıkladı. Açıklanan listede ülkemiz Türkiye'de bulunuyor. İşte Dünya Altın Konseyi'nin verilerine göre en fazla altın rezervine sahip olan 10 ülke. 10. sırada Türkiye var. Bir önceki veriye göre 595 ton altını olan Türkiye rezervini 615 tona yükselterek listenin 10. sırasına yükseldi. Türkiye'yi Japonya takip ediyor. 9. sıradaki Japonya'nın altın rezervi 846 ton. Japonya'yı rezervini 854 tondan 876 tona yükselten Hindistan takip ediyor. Hindistan listede 8. sırada. Hindistan'ın önünde İsviçre var. 7. sıradaki İsviçre'nin altın rezervi 1040 ton. İsviçre'yi altın rezervini 2264 tondan 2280 tona yükselten Çin takip ediyor. Çin listenin 6. sırasında. Çin'in hemen önünde Rusya var. 5. sıradaki Rusya'nın altın rezervi 2336 ton. Listenin 4. sırasında Fransa var. Fransa'nın sahip olduğu altın rezervi 2437 ton. Fransa'yı 2452 ton altın rezervi ile İtalya takip ediyor. İtalya listenin 3. sırasında. Listenin 2. sırasında ise Almanya var. Almanya'nın sahip olduğu altın rezervi 3352 ton. Dünyanın en fazla altın rezervine sahip olan ülkesi ise Amerika Birleşik Devletleri. Listenin 1. sırasında olan Amerika Birleşik Devletleri'nin altın rezervi 8133 ton. Dünya Altın Konseyi'nin verilerine göre en fazla altın rezervine sahip olan 10 ülkeyi sizler için hazırladık. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.